Merhabalar, Akşam TV ekranlarına hoş geldiniz. Analize karşınızdayız. Sıcak gelişmeler yaşanıyor. Gündemdeki gelişmeleri masaya yatıracağız. Yayın konuğumuz siyaset bilimci doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte. Ali Hocam, Akşam TV ekranlarına hoş geldiniz.
Merhabalar Eda Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Hızlıca başlayalım o halde. Cumhurbaşkanı Erdoğan Soçi'deki kritik görüşme sonrasında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le birlikte ortak basın toplantısı düzenledi. Bu toplantıda önemli mesajlar verildi. Tüm dünyanın gözü kulağı Erdoğan-Putin zirvesindeydi. Önce ne zaman olacak, sonra nerede olacak ve sonrasında da Erdoğan-Putin tahıl koridoru için ikna edebilecek mi soruları gündemdeydi. Bu konuyla alakalı Putin yeni öneri paketi hazırladık, sonuç alacağımıza inanıyorum dedi. Sayın Erdoğan'la Karadeniz girişimini konuştuk. Anlaşmanın bitmesi küresel gıda pazarını çok etkilemedi dedi ve şunları ekledi. Tahıl anlaşmasını canlandırmaya hazırız ancak bir şartımız var. Tarım ürünlerinin ihracatı ile ilgili yaptırımlar kaldırılırsa buna hazırız dedi. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Putin mesajlarını nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Buradan başlayalım, buyurun.
Evet Eda Hanım, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı ile Putin'in görüşmesi bölgedeki siyasi gelişmeler açısından, yani bizim hem Karadeniz bölgesinde hem Suriye bölgesinde, Doğu Akdeniz'de ve işte Kafkasya'daki gelişmeler açısından oldukça önemli. Çok önemli bir görüşmeydi bu. Son günlerin en önemli görüşmesi diyebiliriz. Ki bunun da gündemde en önemli başlığı Tahıl Koridoru Anlaşması'ydı. Ve bununla ilgili devamı, Rusya'nın çekildiği bu Tahıl Koridoru Anlaşması'na geri dönmesiydi. Şimdi bugünkü yapılan açıklamalarda özellikle Sayın Putin'in yapmış olduğu açıklamanın satır aralarını, yani bugünkü yaptığı açıklamanın arka planını geçen gün Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la yapmış olduğu basın toplantısında görebiliriz şifrelerini. Orada da aynısını söylemişti. Bize vaatler verildi. Bu vaatleri istemiyoruz, güvence istiyoruz demişti Lavrov. Aynısını Putin de belirtti. Yani bugüne kadar kandırıldıklarını belirtti. Bugüne kadar verilen vaatlerin tutulmadığını belirtti. Kendilerine güvence verilmesi takdirde, yaptırımların kaldırılması takdirde kendilerine tahıl koridoru anlaşmasına dönmeye hazır olduklarını belirtti ve bunu da insani amaçlarla yaptığını belirtti. Yani Ukrayna tahılının ki dünya tahıl piyasasına %5 oranda katkı yaptığını belirtmişti ve kendilerinin de bu yıl ürettikleri tahıl miktarını belirtti ve bununla ilgili olarak da yaklaşık 60 milyon tonun da ihracat etmek için hazır olduklarını belirtti. Çok büyük bir rakam.
Dolayısıyla böyle bir durumda kendilerinin istekleri var ki bunlar da teknik istekler. Bazı ihracat konusunda ticaretinde etki teknik hususlar, bankacılık hizmetleri, sigortacılık hizmetleri gibi hususlar yer alıyor ve bu da Batı diyoruz ama aslında Batı değil, Amerika ve İngiltere'nin uyguladığı ambargonun bir sonucu olarak bunun kalkmasını istiyor. Bu konuda da niyetlerini belirttiler. Bu konuda da Birleşmiş Milletler nezdinde, aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın nezdinde Birleşmiş Milletler harekete geçirilerek bu konuda atılacak adımların da olduğunu tahmin ediyoruz. Biliyoruz, yapılan açıklamalarda da bunu görüyoruz. Dolayısıyla Rusya iyi niyetini belirtti. Aslında topu Batı'ya verdi. Pası Batı'ya verdi.
Hı hı.
Topu taca atmadı, Batı'ya attı. Batı bunu nasıl değerlendirecek? Batı'nın da elinde aslında fazla bir argüman olduğunu düşünmüyorum ben. Şöyle ki Rusya burada Afrika ülkelerini insani yardım diyerek ve Afrika ülkelerini bundan önce de yaklaşık bir ay önce de St. Petersburg'da toplayarak o ülke liderleriyle görüşmeler yapması ve ardında günümüzde yaşanan Afrika ülkelerindeki gelişmeler ki bu Batı'nın zararına oluyor. Fransa ve ABD başta olmak üzere bu Batılı ülkelerin zararına oluyor. Yine BRICS zirvesinde yaşanan gelişmeler, buradaki zemin kaymaları, ülkeleri BRICS'e üye olan ülkelerin çeşitliliğinin artması, burada hep Batı'nın aleyhine oluyor bu gelişmeler.
Hı hı.
Bunu gören Batı'nın da Birleşmiş Milletler nezdinde atılan adıma destek vereceğini umuyoruz. Ve bu konuda hem Karadeniz'in güvenli ve istikrarı açısından hem de dünya gıda güvenliği açısından oldukça önemli Rusya'nın tahıl koridoruna girmesi. Hem farklı planlar var bununla ilgili. İşte Rus tahılını Türkiye'ye getirip un haline getirdikten sonra tekrar bu ülkelere gönderilmesi söz konusu Katar yardımıyla. Bu da bir alternatif ama esas olan Karadeniz'in güvenliği ve işbirliği için, güvenliği ve istikrarı için daha önceki yapılan anlaşma çerçevesinde tek güzergah kullanılarak savaşan iki devletin insanlık adına ortak bir noktada buluşup bunu gerçekleştirmesi gelecek dönemlerde de barışın inşasında önemli bir adım olacaktır diye düşünüyorum ben. Bu çerçevede düşünmek lazım.
Hı hı.
Yine Suriye'deki Astana sürecine değinildi. Libya'daki politikalara değinildi. Bu çok önemliydi Libya'daki politikaları. Çünkü biliyoruz ki Libya'da bizim karşımızda Rusya vardı. Yani Hafter grubunu destekleyen bir Rusya vardı. Şimdi bugün Rusya'nın Türkiye ile aynı çizgiye gelmesi oldukça önemli konu. Bunun da önemsenmesi gerekiyor. Türkiye'nin Libya'da izlediği politikaların ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Türkiye'nin bölgesel bir güç olarak ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Çünkü bölgesel güç demek Bölgedeki politikalarını diğer ülkelere kabul ettirme derecen ölçülür. Türkiye'de bugün Libya politikasını Rusya'ya kabul ettirdiyse o zaman oldukça önemli bir gelişmedir. Yani yapılan bu görüşme, iki lider arasındaki bu görüşme bölgedeki gelecek dönemlerdeki politikaların şekillenmesi, Suriye, Libya, Doğu Akdeniz, Karadeniz politikalarının şekillenme açısından oldukça önemli diyebilirim.
Hı hı. Peki devam edelim. Şimdi iç siyasete dönelim istiyorum. Çünkü yerel seçimler yaklaşıyor. Siyasetin nabzı da haliyle hızlanıyor yerel seçimlere doğru. Bu süreçte birçok önemli başlık mesele var. Belediye başkanı adayları kim olacak şeklinde. AK Parti'de bazı isimler konuşuluyor. Elbette CHP'de de yine bazı isimler ön plana çıkmış durumda. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu adaylıklarını ilan eder gibi oldu. İmamoğlu biraz konuşalım istiyorum. Çünkü hatırlayacaksınız hem genel seçim sürecinde önce Cumhurbaşkanlığı adaylığına oynadı şeklinde yorumları vardı. Sonrasında olmadı Cumhurbaşkanı yardımcılığı, sonrasında genel başkanlık, şimdi son olarak İBB başkanlığına aday olduğunu, aday olmak istediğini daha doğrusu belirtti. Peki seçimi kim yapacak? Kemal Kılıçdaroğlu mu yapacak? Kemal Kılıçdaroğlu yapacaksa İmamoğlu'nu seçecek mi, seçmeyecek mi? Seçmek dışında başka bir şansı yok mu Kılıçdaroğlu'nun? Buradan başlayalım hocam. Neler söylersiniz?
Şimdi Eda Hanım, bir kere bu belediye başkan adaylarını Kılıçdaroğlu belirleyecektir. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun bugün parti üzerinde büyük bir hakimiyeti var.
Hı hı.
Lider olarak da son kararı kendisinin söylemesi en doğal, hatta bir ön seçim yapılması. Yani normalde siyasette, demokrasilerde ön seçim adaylar konusunda ya da bir temayül yoklaması yapılıp buna saygı duyulması gerekir desek de kabul edilebilir bu olsa da genelde lider bazlı bir siyaset gördüğümüz için genel başkanın son sözü söyleyeceğini belirtebiliriz. Yani İmamoğlu ya da Mansur Yavaş'ın adaylığının en son onayı Sayın Kılıçdaroğlu'na geçer.
Hı hı.
Şimdi peki Kılıçdaroğlu ister mi bunu? Ya da başka çaresi yok mu? Ya da ister mi, gönüllü mü? Buna baktığımızda şimdi İmamoğlu ya da Mansur Yavaş dışında başka bir adayı işte burada belediye başkanı adaylığını gösterebilir. Doğru. Ama bunu kazanabilmesi için, yani bu iki yeri İstanbul ve Ankara'yı kazanabilmesi için başka partilerin oylarına ihtiyacı var. Tek başına Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları yetmiyor.
Hı hı.
Öyle çok da büyük bir hizmet üretip atılım da yapamadılar. Dolayısıyla burada İYİ Parti, HDP gibi daha önce 2019 yerel seçimlerde destek aldıkları partilerin oylarına ihtiyaç var.
Peki bu noktada hocam hem HDP hem de İYİ Parti aynı anda işte ortak aday hani noktası hatırlayacaksınız, Akşener demişti ortak adayda buluşabiliriz şeklinde.
Şimdi başka bir aday,
Burada bir ittifaktan mı söz edeceğiz yoksa aday bazlı bir çalışma mı? Ve eğer böyle bir şey olursa HDP ve İYİ Parti aynı anda mı destek verecek?
Şimdi özellikle Mansur Yavaş'ı dışarıda tuttuğumuzda İstanbul'da Ekrem İmamoğlu üzerinde HDP seçmeninin tavrını biliyoruz. Yakın duruyorlar. Yani İmamoğlu'na bir yakınlığı var HDP seçmeninin. Dolayısıyla burada İstanbul'da destek verebilir. Ama Mansur Yavaş konusunda emin değiliz. Çünkü Mansur Yavaş'ın milliyetçi tutumu HDP seçmeni uzaklaştırabilir Ankara'da. Ama bir başka aday dahi olsa Mansur Yavaş'tan daha kötü bir sonuç alınabilir. Çünkü Mansur Yavaş'ta geçen seçimlerde de bir ortaklık elde bir ortak nokta bulunmuştu.
Hı hı.
Dolayısıyla İstanbul içinde, Ankara içinde Kemal Kılıçdaroğlu başka bir aday bulduğu takdirde bu partilerden oy alamayabilir. Çünkü bu iki ismin İYİ Parti'ye, özellikle İYİ Parti'ye olan yakınlığını biliyoruz. Şimdi Meral Akşener'in ittifak yapmayacağız ama işbirliği olabilir şeklindeki düşüncesi aday bazında olabilir, yerellerde olabilir. Yani bu bazı taşrada olabilir. Ama dediğim gibi bunun adına ister ittifak deyin, ister bazı yerlerde işbirliği deyin. Sonuç itibariyle özellikle büyük kentlerde, büyük şehirlerde kazanabilmek için İstanbul ve Ankara'da partilerin bir araya gelmesi lazım. İşte bunun için de Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş üzerinde bu iki ismi aday gösterir. Buradan kaçamaz. Yani bunu başkasını gösterebilir ama dediğim gibi kazanamaz. Burada da kazanma ihtimali var mı? O da tabii soru işareti, sorgulanır. Ama bir de şu var, işin başka pencereden baktığımızda Ekrem İmamoğlu'nun aday gösterilmesi ve bunun sonucunda İstanbul'un kaybedilmesi durumunda Sayın Kılıçdaroğlu parti genel başkanlığı için en büyük rakiplerinden bir tanesini de siyaseten yıpratır.
Hı hı.
Çünkü İstanbul'u teslim eden, kaybeden belediye başkanı sıfatıyla Sayın Ekrem İmamoğlu tarihte, siyasi tarihte yerini alacaktır.
Hı hı.
Bununla ilgili çok yorumlar yapılacaktır. İşte çalışmadı, kaybetti, hizip yarattı, kaybetti şeklinde yıpratılacaktır. İleriki dönemlerdeki genel başkanlık, muhtemel bir genel başkanlık yarışında.
Onun önüne de geçebilmek için.
İşte belki de Kılıçdaroğlu da bunu, tabii bunu da istiyor olabilir. Yani Kılıçdaroğlu şu anda tamam İstanbul'u alalım, almak için en iyi aday bunlar.
Hı hı.
Ama alamazsak da en azından Ekrem İmamoğlu'nu kendisiyle olan genel başkanlık yarışında yıpratmış olurum düşüncesi Kılıçdaroğlu'nda olabilir. Tabii bu benim düşüncem.
Hı hı.
Böyle bir düşünceyle de hareket ediyor olabilir diyebilirim.
Peki, şimdi İstanbul'dan bahsediyoruz İmamoğlu demişken elbette Ankara ve İzmir'de önemli olan büyük şehirlerimizden bazıları. İstanbul, Ankara ve İzmir'deki son durumu da sormak isterim. Şimdi İstanbul'da yaşayanlar oldukça perişan bir durumda. Bu 4,5 yıllık sürede her gün başka bir çileyle karşı karşıya kaldılar. İstanbul'un sorunları bir türlü bitmek bilmedi ve yeni yeni birçok problem, sorun çıka geldi. Bu noktada İmamoğlu'na karşı bir güvensizlik oluşmuş durumda. Oy verenler de Ekrem İmamoğlu'nu destekleyenler de pişmanlık duyduklarını dile getiriyorlar. Peki Ankara ile İzmir'de durum ne? Bunlardan da biraz bahsedelim hocam. Bu seçimlerde elbette önce adayların belirlenmesi gerekiyor, bazı şeylerin yerine oturabilmesi için ama onun öncesinde sonuçta hani AK Parti'den bahsediyoruz örneğin. AK Parti belediyeciliği diye bir kavram oluşmuş durumda. Aday belirlenmiş olmasa da o belediyenin yapmış olduğu hizmetler az çok akılda yer ediyor. Yine CHP'de de aynı durum geçerli diye düşünüyorum. İzmir'de örneğin insanlar artık nasıl söylesek isyan edecek duruma gelmiş durumdalar. Bununla ilgili neler söylersiniz hocam? Ankara, İzmir ve İstanbul özelinde.
Şimdi işte Ankara'dan başlarsak, eğer Ankara'da yani Mansur Yavaş'ın milliyetçi kimliği ve Mansur Yavaş'a gidebilecek olan milliyetçi oyları çekebilecek ve belediyecilik konusunda aktif çalışacak halkın, Ankara halkının benimseyebileceği bir isim AK Parti tarafından aday gösterildiği takdirde Ankara'nın alınmaması için hiçbir sebep yok. Ama dediğim gibi işte Mansur Yavaş'ın milliyetçi kimliği ön plana çıkıyor. İYİ Parti içerisindeki tutumu ön plana çıkıyor. İşte bu Mansur Yavaş'a bu kesimden gidecek oyları alabilecek bir aday ve özellikle belediyecilik konusunda çalışabilecek bir kişi, belediye konusunda bu önemli. Yani normal bir siyasetten farklıdır belediyecilik.
Hı hı.
Bu konuda bir ismin ya da böyle bir isim olacağına inandırılan bir kişinin, aktörün aday göstermesi durumunda Ankara kazanılabilir. Ve bununla ilgili de AK Parti'de ciddi çalışmalar yapıldığını biliyoruz. İzmir'e gelecek olursak Eda Hanım, İzmir'de evet İzmirli arkadaşlarımızla, dostlarımızla yaptığımız konuşmalarda İzmir'de aslında öyle CHP açısından kazanılabilir bir yer olmadığını belirtmek gerekiyor. Yani kimi aday göstersek kazanır şeklinde bir algının yavaş yavaş İzmir'de çöktüğünü söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani ne demek istiyorum? Bugün İzmir'de sizin de belirttiğiniz gibi artık hizmet istiyor, bazı konularda bazı hususların aşılmasını istiyor. Çok büyük sıkıntıların olduğu aşikar. Bütün bunların aşılabilmesi için de bu işleri yapabilecek Ve aynı zamanda iktidara yakın bir ismin belediye başkanı olmasını isteyebilirler İzmir halkı. Bu konuda en doğal hakları. Yani bunu da bizim yaptığımız kişisel görüşmeler bunu söylerken yine AK Parti'nin önemli isimlerinden İzmir Milletvekili Sayın Hamza Dağ'ın açıklamaları da bunun bir göstergesi ki Sayın Hamza Dağ'ın elinde de muhtemelen bazı araştırmaların, anketlerin sonuçları vardır diye düşünüyorum. Bunu rastgele söylememiştir diye düşünüyorum profesyonel bir siyasetçi olarak. Bizimki sadece yaptığımız, çok dar kesimde yaptığımız görüşmeler neticesinde elde ettiğimiz sonuçlar. Ama sonuç itibariyle bir sonuç. Bizimki de bir sonuç. Sayın Hamza Dağ'ınki de bir sonuç ve İzmir için CHP açısından sinyallerin çaldığı, çantada keklik olmadığı bir seçim sürecini görebiliriz.
Hı hı.
Yani İzmir'i kazanabilir ama çok büyük bir oy kaybıyla da kazanabilir. O kadar açık bir fark da olmayabilir. Ama İzmir pamuk ipliği şeklinde CHP için.
Hı hı.
CHP'nin de burada rastgele bir aday göstermesi durumunda bu kaybetme sürecinde hızlanacağını belirtmek gerekiyor. Tabii bu sadece, bakın İzmir'in sosyoloji yapısı farklı, siyasi kültürü farklı, İstanbul'un farklı. Yine CHP'nin kazandığı Mersin, Adana gibi, Hatay gibi yerlerin, büyük şehirlerden bahsediyorum. Sosyolojik yapısı ve siyasi kültürü farklı. Gaziantep büyükşehir çok farklı bir siyasi kültüre sahip. Yine işte Antalya keza öyle. Yani bütün buralarda siyasi partiler çalışan ya da çalışabilecek ve halkın hakikaten benimseyebileceği adayları gösterdikleri durumda yani bunu kazanmalarının önünde hiçbir engel yoktur. Bu ister AK Parti olsun, ister CHP, ama şu da bir gerçek. Bütün beldelerde, bütün büyük şehirlerde ve şehirlerde halkın hizmet beklediği, eser beklediği,
Hı hı.
mahalle müşterek ihtiyaçlarının giderecek bir yönetim istediği de aşikar.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Siyaset bilimci doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikteydi. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Putin'in Soçi'de vermiş oldukları mesajları değerlendirdik. Hem de yerel seçimlere giden bu süreçte CHP'nin adaylarını kim belirleyecek ve adaylar neye göre belirlenecek, bunları değerlendirdik. Ali Hocam çok teşekkür ediyoruz. Değerli katkılarınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Eda Hanım. Çok teşekkürler. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Yeni bir yayında görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.